İyi günler. Bugün kısaca Türkiye'nin Batı politikasına bakacağız. Türkiye içinde bulunduğu ekonomik krizden acilen çıkıp hızlı bir toparlanma sürecine girmek için Batı ile ilişkilerini akılcı bir yaklaşımla düzeltmeli ve karşılıklı menfaat üretecek güveni ve işbirliğini yeniden tesis etmelidir. Halihazırda Türkiye ile Batı arasında gereksiz ve yapay bir çatışma atmosferi artarak devam ederken, duygusal bir Batı karşıtlığı toplumun dikkatini ekonomiden ve demokrasinin gereklerinden uzaklaştırmaya yarıyor. Muhalefet partileri de içinde bulunduğumuz seçim atmosferinde yerli ve milli olmamakla ve yabancı elçilerden talimat almakla suçlanmaktan korkuyorlar. Dış politikada değişim önermekten çekinip çoğu kez kendilerini hükümetin dış politik hamlelerini desteklemek zorunda hissediyorlar. Buna rağmen Türkiye yaklaşık yedi yüz yıldır içinde yer aldığı Avrupa kıtasının sunduğu siyasi ve ekonomik imkanları da değerlendirmek ve bunun için akılcı ve uzun vadeli bir dış politik stratejiyi sürdürmek zorundadır. Muhalefet toplumu bu konuda bilinçlendirmek için daha fazla çaba harcamalıdır. Osmanlı hükümetinin yüz küsür yıl önce batılı devletlerle imzaladığı Sevr Antlaşması'na bakarak günümüzde Batı'nın Türkiye'yi parçalayıp paylaşmak için gizli planlar uyguladığını düşünmek çok da mantıklı değil. Halen Avrupa devletlerinin ve toplumlarının en istemeyeceği durum Türkiye'nin bir iç savaşa sürüklenmesi olurdu. Çünkü böyle bir durumda belki yirmi yıl milyonu bulabilecek bir mülteci dalgasının Avrupa'ya doğru harekete geçmesi muhtemel olurdu. A B D'nin de kendi menfaati sonu belirsiz kaos senaryolarını değil, istikrarlı ve NATO ittifakına uygun davranan bir Türkiye'yi tercih etmesini gerektirir. Türkiye kesintilerle de olsa üç yüz senedir çağdaşlaşarak kalkınmak amacıyla Avrupa'nın demokratik sosyoekonomik modelini örnek almaktadır. Müreffeh demokrasi hedefine tam ulaşamasa da önemli bir mesafe kaydedip ciddi bir birikim oluşturmuştur. Çağın gerçeklerine uymak ve bağımsızlığı korumak için Osmanlı ve Türkiye elitleri tarafından gerekli görülen Batı modelinin tarihi rakibi, muhafazakar elitler tarafından kitlelere benimsetilen başarıyı geçmişte arama yaklaşımıdır. Peygamber zamanını veya Osmanlı'nın yükselme dönemini bir altın çağ olarak hedefleyen bu yaklaşımlar, o zamanki yaklaşımları ve uygulamaları şimdi de tekrar ederek hedefe ulaşacaklarını ummaktadırlar. Türkiye, geçmişin küllerini kutsallaştırmak yerine kendi öz değerlerini çağa uydurarak yaşatmalıdır.
Modernleşmek için Batı'yı aynen taklit etmek gerekmediği gibi, kendi kültürünü yaşatmak için de geçmişi aynen taklit etmek gerekmiyor. Mühim olan şekilsel detaylara kaybolmadan özü idrak etmek ve yaşamın merkezine almaktır. Özgürlükçü değerleri devlet ve toplum seviyelerinde içselleştirmek sağlam bir demokrasinin olmazsa olmaz bir şartı. Bunu sağlayamayan siyasi sistemler demokrasi görünümlü olsalar da başarısız oluyorlar. Bu tür rejimlerde kuvvetler ayrılığı giderek zayıflıyor ve güç merkezi yönetimin elinde toplanıyor. Bu durum ise yargı bağımsızlığının ve meclis denetiminin artan ölçüde zayıflamasına yol açıyor. Bu şartlarda adalet sağlanamıyor, ortak akıl devreye giremiyor, hatalar düzeltilemiyor, yolsuzluklar artıyor. Şeffaflık ve güven azalıyor ve sonuçta ekonomik kalkınma duraklamaya giriyor. Keyfi yönetim altında yoksulluğun ve adaletsizliğin hüküm sürmesi giderek bir ahlaki bozulmaya ve manevi gerilemeye de yol açıyor. Ekonomik açıdan bakıldığında ise kalkınmakta olan ülkeler için gerçekçi marifet, sermayeye, teknolojiye ve pazarlara büyük ölçüde hakim durumdaki Batı ile iyi planlanmış milli hedeflere hizmet edecek doğru ilişkiyi kurabilmektir. Bunu başaran Japonya, Güney Kore ve Tayvan gibi devletler birer sosyoekonomik mucize yarattılar. Yatırımları önceden stratejik olarak dikkatle seçilmiş uzun vadeli milli kalkınma hedeflerine odakladılar. Daha sonra kademeli olarak serbest piyasa sistemine geçerken de kapitalizmi, hukukun üstünlüğü, sosyal devlet anlayışı ve özgürlükçü demokrasi ile dengelediler. Benzer reformları A B'ye katılım sürecinde gerçekleştiren İrlanda, İspanya, Portekiz ve Yunanistan gibi ülkelerde toplumlarının yaşam kalitesini büyük ölçüde arttırmayı başardılar. Bu noktada zengin devlet emperyalizmi ile orta halli devlet emperyalizmi arasındaki farkı görmekte de yarar var. Batı'nın vatandaşlarına yüksek yaşam standartı sunarak demokrasiyi rahatça sürdürebilen zengin devlet emperyalizmi ile karşılaştırıldığında Rusya ve İran gibi orta halli devletler emperyal projelerini finanse etmek için vatandaşlarından ağır vergiler tahsil etmek zorunda kalıyorlar. Bu durum baskıcı otokratik rejimlerin ortaya çıkıp kökleşmesini teşvik eder mahiyette. Bu açıdan bakıldığında zengin doğal kaynakları da bulunmayan Türkiye'nin maceracı emperyalist arayışlara girmesi, ülkedeki orta sınıfların ve demokratik yapıların tamamen çökmesi riskini taşıyor.
Türkiye'nin artık geçmişi taklit etmeye dayalı ideolojiler ile günümüzde fazla bir mesafe alamayacağı denenerek ve büyük kaynaklar heba edilerek tekrar görülmüş oldu. Gerek Osmanlı gerekse Cumhuriyet elitlerinin büyük kısmı deneme yanılma metoduyla Türkiye'nin aslında bir Avrupa devleti olduğunu tespit etmişler ve Batı modelini kullanam- kullanarak aşamalar halinde demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletine ulaşmayı hedeflemişlerdi. Bu tespit ve hedefin doğruluğu bir kez daha tescil edilmiş oldu. Gerek İslam dini, gerek gerekse Türkiye'nin yerel kültürleri ancak böylesi müreffeh ve çoğulcu bir demokraside ekonomik ve siyasi istismardan korunarak en güzel şekilde yaşanabilirler. Şu anda Türkiye eş zamanlı yürüyen ve birbirleriyle çatışan iki dış politika vizyonu arasında bocalıyor. Ucak, uzak durulmasında isabet bulunan ve maceracı dış politika olarak adlandırabileceğimiz birinci yaklaşım, bölgesel etkinlik alanları oluşturmak için askeri güç kullanmaya ve güç kullanım tehditlerinde bulunmaya yatkın. İstikrarsızlık ve belirsizlik üreten bu seçenek, ekonomiyi ve kalkınmayı sekteye uğratmanın karşılığında somut bir menfaat de üretmiyor. Daha sağduyulu olarak görülen ikinci seçeneğe göre ise Türkiye'nin haklarını savunmada diplomasi ve hukuka ağırlık verilmeli ve milli güvenlik çok taraflı NATO ittifakı içinde düşük maliyetle temin edilmelidir. Ayrıca istikrarlı ekonomik kalkınma için gerekli kaynakların ve uygun ortamın teminine ağırlık verilmelidir. Bu temkinli yaklaşıma göre öncelik ülke güvenliğinin, refahının ve demokrasisinin kalıcı olarak sağlanmasına verilmelidir. Bunları başaran bir ülke ortaya çıkacak yeni fırsatları değerlendirmeye ve yeni tehditleri bertaraf etmeye iyi hazırlanmış olacaktır. Ee, teşekkür ediyorum.